Ne yaptınız?
Jessica Jones'un ikinci sezon incelemesiyle karşınızdayız.
Valla.
We belong way down below.
I don't know how you handle it. It's called whiskey.
Bitch.
Call me a bitch again.
Jessica Jones, you are a hard-drinking, short-fused mess of a woman.
Anything to add, Miz Jones?
Yeah, I always deal with threats head on, meaning I punch them in the head until they're unconscious.
We belong way down below.
Evet, ilk sezon e, Jessica Jones'un Kilgrave'le imtihanlı gibiydi.
İmtihanı gibiydi.
Bu sezonda kendiyle, kendisiyle imtihan, imtihan, geçmişiyle imtihanı aslında.
Geçmişiyle, evet.
Geçtiğimiz sezonki Kilgrave kötüsünden sonra aslında bu sezon biraz tırt kalmış o anlamda bence.
Evet.
Biraz daha dramaya dönmüş. Diğer Marvel dizileri Netflix'teki mesela işte Daredevil olsun, Luke Cage olsun. Luke Cage'in ilk sezonu biraz daha Jessica Jones'a yakındı ama daha bir süper kahraman dizisiydi. Ki ikinci sezon fragmanından gördüğümüz kadarıyla ikinci sezon da öyle olacak. Iron Fist'i saymıyorum. <laughs>
Iron Fist dizi değil.
Ama Jessica Jones kendini farklı bir yerde konumlandıran bir dizi. İlk sezon yine biraz daha süper kahraman dizisi gibi olsa da bu sezon özellikle ağır bir dram aslında.
Ya ben ona çok katılmıyorum. Evet, bir dram vardı ama süper kahramanlığın önüne çok da geçmedi. Çünkü ilk sezonda yapamadığı kahramanlıkları şu an yapıyor çünkü. Bir de şey konusunda haklısın. Böyle ana kötü diyebileceğimiz bir karakter koymamışlar.
Hı hı.
Hatta finale doğru, sezon finaline doğru ilerlerken hani bekliyorsunuz bir ara, hani gel- gelecek mi biri falan var mı oluyorsunuz.
Evet. E, yani bir de bu sezon aslında geçtiğimiz sezonda da görmüştük bunu, yan karakterlerin çok fazla screen time aldığını, onların da kendi bir hikaye arklarının olduğunu. Bu sezonda bu ağırlaşmış, çok daha fazla karakter kendi hikayelerini almış.
Hı hı.
Hem Trish'in hikayesini izliyoruz, hem Malcolm'un hikayesini izliyoruz, hem Jeri Hogarth'ın hikayesini izliyoruz.
Jeri Hogarth üzerine çok duruyor hatta bu sezon.
Evet, bu tercihin sebebi acaba Jeri Hogarth'ın hikayeye yapacağı katkı mı, yoksa popüler durum, hani politik durum nedeniyle mi? E, orası tartışılır. E, çünkü çok fazla kadın vurgusu yapılıyor ya. Kendi ayaklarının üzerinde duran kadın, e, işte kadın yönetmenler, sekiz Mart'ta diziyi çıkarmalar filan.
Hı.
Orası tartışılır. E, ama ben yani şahsen Carrie-Anne Moss çok iyi bir oyuncu olduğundan <laughs> Jessica Jones sadece onun üzerine bile olsa <laughs> izlerim.
<laughs>
Dolayısıyla hani bu bana koymadı. Ama çok fazla başkalarının hikayeleri ve bu hikayelerin Jessica Jones hikayesiyle bütünleşmesini izliyoruz.
Hı hı.
E, Jessica Jones'un e, hikayesini beğendin mi sen? O, o hikaye arkını.
İkinci sezondaki hikayeyi ben beğendim.
Evet. Hı hı.
Ya bu kadar e, içselleşmesini beklemiyordum açıkçası. Hani fazla Jessica'nın geçmişi çok geçmiş falan oldu. Çok döndük geriye. Bu şekilde olmasını tamam beklemiyordum ama kötü değildi.
Ya olabilecek en Jessica Jones Jessica Jones'tu.
Ben beğendim.
Yani daha fazla herhalde o karakterin içine sokamazlardı bizi. Bana biraz şey gibi geldi. Yani mesela Daredevil çıktığı gün izlemek isterim. Ee, insanların da öyle zaten, hani Netflix'ten duyumlarımıza göre en çok ilk gününde izlenen dizisi Daredevil.
Hı hı.
Netflix'in. Ama Jessica Jones'tur, Luke Cage'dir öyle değil. Onlar daha hani işte bir gün iki kere izleyeyim, ondan sonraki gün bir kere izleyeyim diziler. E, bu sezonda öyle aslında. Benim için en azından. Hani hiçbir bölümden sonra demedim ki gelecek bölümde ne olacak acaba? Ama Daredevil'da hep seni o tansiyonda tutuyordu Daredevil. İki sezon boyunca da.
Ben bu sezon ya ge- geçen sezonunda şeydi. O Jessica'nın sürekli içiyorum, çok kötüyüm, uf, kafamı dağıtmam lazım.
Hı.
Sürekli sürekli bu şeyde ilerlediği için ilk sezonu bir anda bitirmek istememiştim. Fakat bu sezonda bir bölüm bitirdikten sonra bir sonraki bölümü izlemek istedim. İzledim ben. Çok beğendim bu sezonu.
Demek, demek ki bu sezonla alakalı farklı fikirlerimiz var. Ya genel olarak ben de beğendim ama farklı açıdan beğendim. Ben bir drama drama olmasından beğendim. İlginç bir şekilde. Yani e, karakterin içine girmemizden, e, diğer hikayelerin de e, değer kazanmasından beğendim. İşte gelecek sezon mesela Rachel Taylor'ın oynadığı Trish Walker karakterinin nasıl, ne anlamda öne çıkabileceğini, o hikayenin altını doldurmalarını izledik.
Hı hı.
E, Trish Walker'la e, Jessica Jones arasındaki e, aslında çok sevmelerine rağmen birbirlerini e, o şeyi e, çarpışmayı izledik. Benim için güzeldi o anlamda. Ama diğer taraftan hani bir süper kahraman dizisi olarak değildi pek.
Bir de sürekli drama vurgusunu yapıyorsun. Fakat şeydi, e, tamam ortada bir dram var. Dramdı ama dramı şu şekilde veriyordu. Hani oturup bütün karakterler ağlayıp acı çekip mahvolduk falan demiyorlardı.
Hı hı.
Hani o kadar vurmuyordu dram onları. Ya da farklı şekillerde etkiliyordu. O yüzden böyle senin içini böyle bayan şekilde değildi.
Evet, yani o anlamda haklısın tabii ki. Aslında söyledik bir bölümde bütün bölümleri kadın yönetmenler yönetti. Ben açıkçası şeyden çok rahatsız oldum. Tamam, bir çaresizliği anlatmak için görüntünün yüzde doksanını duvar, yüzde onunu ana karakter olarak kullanmak okey.
Hı hı.
Bir daralmışlığı anlatmak için. Ama on üç bölümün de her sahnesinin bu şekilde olması, yani
Düşün ne kadar daralmış.
hani şey, şey mi demiş birisi gelmiş, hani farklı yönetmenler ya.
Hmm.
Birisi de böyle bir tonumuz var demiş. Onlar da bokunu mu çıkarmışlar acaba?
E, Netflix'ten şeyler ya bizim böyle bir kuralımız var, duvar çekmeniz gerekiyor falan. <laughs> Kamerayı kuruyorlar.
<laughs>
Sen sadece şey basıyorsun.
Ya o, o kadar şey ki hani sanki bunları yapmamız gerek birisi demiş gibi ki.
Bu beni biraz rahatsız etti açıkçası. Yani zaten hani dizinin çoğu bir odada geçiyor. Abi biraz daha hani içimizi açsan o odada. Tamam, olay öyle bir olay değil ama ya sürekli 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 bir daralmışlık hissi insanı rahatsız ediyor bir süre sonra. En azından yani açık havada bile tamamen duvara kaymışlar filan. Dikkat, yani eğer bundan sonra izliyor, izlerseniz dikkat edin buna. Bu beni biraz rahatsız etti açıkçası.
Ben de bir noktadan rahatsız oldum, onu söyleyeyim. Şimdi iki sezon bitirmişiz. Bitirdik şu noktada. Şimdi her sezonun sonunda ben bakıyorum karakter neydi, ne oldu, gelişmesi ne? Şimdi Jessica'ya baktığımda bir şey sanki değişmiyor. Sanki sezonların sonunda aynı hale geri dönüyor.
Evet.
Yani böyle bir sürü şey atlatıyorsun. Başından çok fazla olay geçiyor.
Ya aslında bir tık değişiyor bu sezon sonunda. Spoiler vermemek için söylemiyorum ama yani bir tık bir değiş, yani ilk sezonda hiç görmemiştik. Bu sezonda yine bir tık bir şey var. Gerçekten çözmeye çalıştığı şeyi biraz da olsa, az da olsa çözmüş gibi duruyor. Ama ilk sezon gerçekten hiçbir şey değişmemişti. Yani bütün on üç bölümde hiçbir şey olmamış gibiydi.
Abi böyle yine bakkalına gidip viskisini alıp gelip böyle devam. <laughs> Devam hani bu.
Viski seviyor yani, yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Hayır ama hayır hayır viskiyle olan ilişkisini şey açıklıyor ya, hani acılarımı unutmaya çalışıyorum.
İyi olsa da kötü olsa da içecek o viskiyi. Hmm.
O yüzden sürekli içiyorum falan da hani geçmişinde bir şey kalmadı artık, temizledin, kafanı temizledin, geçmiş temizlendi.
Oyunculardan kısaca bahsedelim.
Tabii.
Ee, Krysten Ritter bence çok iyi bir oyuncu. İlk sezonda da çok beğenmiştim. Bu sezonda da çok beğendim. Trish Walker'ı bazen oynayan işte Rachel Taylor biraz sırıtsa da irite ediyor.
Trish beni o kadar rahatsız ediyor ki ama hayır işte oyuncu rahatsız ediyor beni.
Ama karakter mi irite ediyor? Oyuncu.
Oyuncu beni deli ediyor.
Ee, biraz Trish Walker'da ben de rahatsızım açıkçası. Malcolm Ducassie'yi oynayan Eka Darville hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu sezon onun hikayesi çok gerekliymiş gibi gelmedi. Hani bağlandığı sonu sanki bir bölümde de yapabilirlermiş gibiydi.
Evet yani e, gereksiz bir evet yani o konuya ben de katılıyorum.
Ya adamın hayatı...
Sanırım ilk sezon sonunda çok önemli bir yere gelmiş gibi gösterdikleri için hikayede buradan devam etmek zorunda hissetmişler ama olmamış gibi hissettim ben de. Aslında söyledik ama Jeri Hogarth'ın oynayan Carrie-Anne Moss yani çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Burada da yine harika.
Kadının hikayesi ayrı bir dizi gibi. O şekilde oynuyor.
Evet. Evet. Peki bu oyuncuyu söylersek spoiler oluyor mu peki? Alisa'yı oynayan Janet McTeer hangi rolde olduğunu söyleyemiyoruz ama dev spoiler çünkü siz de bakmayın kim olduğuna izlemediyseniz.
Dev spoiler. <laughs> Yazıyor çünkü.
Yani bakmayın. Yani bunu size anlatmaya çalışırken bile spoiler verdim.
<laughs> Az önce orayı kesmesi gerekecek şimdi.
<laughs> O kadar. O, o kadar anlat, O kadar bakmayın. Beğendin mi sen?
Ya çok gitgelli bir oyuncu ya. Yani karakter mi o şekilde, oyuncunla mı?
Ka- ya karakter o şekilde. Ben ilk başta çok rahatsız oldum.
Eh.
Ama ondan sonra karakterin yaşadıklarından dolayı herhalde öyle olması gerektiğini düşündüm.
Bana ama o rol yani oynadığı oyuncudan kaynaklı biraz hafif geldi. Sanki daha çok içine girebilirmiş de yapamamıştı gibi.
Evet. Evet, ben ben de öyle hissettim açıkçası. Ama diğer taraftan spoiler olduğu için <laughs> ya hiçbir şey söyleyemiyorum.
Söyleyemediğimden.
Spoilerlı, spoilersız yani olmuyor. Evet. Bir onu hissettim ama bir nedeni de olması mümkün. Yani arada kaldığım bir oyuncu benim.
Ağzımız bağlı.
Evet, genel anlamda sen ikinci sezonu izlemelerini tavsiye eder misin insanlara?
E, evet ederim. Eğer birinci sezonu izleyip ya pek iyi değil falan diyenlere de tavsiye ederim. Çünkü ilk sezona oranla çok daha güzel.
Ben ilk sezonu beğenmediyseniz ikinci sezonu izlemenizi tavsiye etmem. Çünkü ilk sezonu izlemenin, yani beğenmemenizin sebebini biliyorum. İkinci sezonda ondan daha fazlasını <laughs> alıyorsunuz ve beğenmezsiniz diyorum. Ee, senden farklı olarak. Ama Jessica Jones'un ilk sezonunu da izlemediyseniz bir şans vermenizi dilerim ben Jessica Jones'a. Özellikle ilk sezonda Kilgrave'i çok seveceğinize eminim. İkinci sezonda sonra yersiniz yani. Kilgrave'i yedikten sonra onu da yersiniz diye düşünüyorum. Böyleydi bizim spoilersız görüşlerimiz. Siz de izlediyseniz aşağıda yorumlarınızı bizimle paylaşın. Spoilerlı olacak her şeyin başına spoiler alert, spoiler alert yazarsanız böyle yıldızlı, bazı arkadaşlarımız çok güzel yapıyor onu.
Eh. Aman. Aman dikkat edin de yani bu, bu sezon çünkü bir şey söylediğinden kaçıyor.
Evet. Evet, e, yani silmek zorunda bırakmayın bizi. Patreon'da da bize destek olursanız seviniriz efendim. Kendinize iyi bakın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Berk.
Ben Ece, önce veda edip sonra isimlerimizi söyledik ama
Evet. Bu arada bir şey diyeceğim. Spoilerlı olarak. Annesinin yüzü de değişti ya. Aslında annesinin yüzü değil o yüzü. Alyssa, Jo- Jess- Alyssa Jones bu arada. Jessica Jones'un annesi, az önce bahsettiğimiz oyuncu.
yüzü değişmiyor.
Yüzü değişiyor. Hatta şey, e, Jessica şey diyor. Yüzünü tanımıyorum ama sesini tanıyorum diyor. Fotoğraflardaki yüz de farklı. Hani ilk yüzünü deconstruct ediyorlar ya, yeniden yapıyorlar.
Ben şey diyebiliyorum. Bayağı kök hücre tedavisi yapar gibi kendini yeniliyor bütün vücudu.
Bilmiyorum, ben o yüzün o ona ait olmadığını anladım şahsen.
Bana öyle
Bunu da aşağıda biliyorsanız spoiler yazıp başına bunu da söyleyebilirsiniz.
bütün her yere gittiği için.
Ben o yüzden oyuncu hani çok fazla mimik yapamıyor, çok fazla şey yapamıyor.
Yok yok, mimi değil zaten beni rahatsız eden şeydi.
Bakışları mı?
Oyunculuğuydu yani, beden dili, kendi konuşmaları falandı.
Biraz erkek gibiydi.
Hani hem erkek bir de dev gibi kadın biraz acayipti böyle.
Ama işte o da gücün... Evet. O da hani gücünden mi, şeyinden mi, uğradığı deformasyondan mı?
<laughs>
İşte bunları bilemiyoruz.
Hmm.
Evet. Bye bye.